Sevgili seyirciler, normalleşme süreciyle birlikte kahvehaneler ve kıraathaneler evet açıldı ama burada oyun oynamak yasaklandı. Bu durum hem müşterileri hem de e, işletme sahiplerini hiç de memnun etmedi.
Bu manzara artık tarih oldu. Kıraathanelerde oyun yasaklandı, masalar boş kaldı. Esnaf bu duruma isyan etti.
Çok kötü oldu.
Düzelmesi lazım bunun en kısa zamanda.
yüzde altmış yetmişe varan bir kazanç kaybımız var.
üç aylık aranın ardından kahvehaneler ve kıraathaneler açıldı fakat oyun oynamak yasak. Bundan sonra arkadaşlarıyla kahvehanelere gelenler tavla ve okey oynayamayacak.
Müşteriler oyun olmayınca kıraathanelere gelmedi.
Oynayamıyoruz yasak olduğu için, arkadaşları çağırıyorum. Kimse gelmiyor.
İnsanların kahveye gelmesinin bir anlamı yok ki oyun olmadıktan sonra.
Hal böyle olunca esnafın geliri giderini karşılayamadı.
Sabah erken saatlerde açılan kıraathaneler gün boyu siftah dahi yapmadan akşam kepenk kapatıyor. Esnaflarsa bu durumun oyun yasağından dolayı olduğunu belirtiyor.
Düzelmesi lazım bunun en kısa zamanda. bir Temmuz'da bekliyoruz.
Gelen misafirlerimize oyun olmadığını söylediğimizde bir çay içip gidiyorlar.
yüz bin esnaf gelen faturaları yatıramayınca devletten yardım istedi.
yüzde altmış yetmişe varan bir kazanç kaybımız var. Hani insanlar geliyor, oyun olmadığı için mecbur evlerine geri gidiyorlar.
Ya kimse oynayamıyor. Bizde kimse oynayamıyor. O zaman tamamen madem yasaklasınlar da açmasalardı daha iyiydi yani.
Tabii ki de oyun yasağı bizi etkiledi. Müşterileri geliyor, e, oturuyor ve oyun istiyorlar. Oyun da yasak olduğu için insan da ister istemez geri gitmek zorunda kalıyorlar.